Çekimi de başlattım. Bu gitarın neck manyetik, single olarak neck manyetik, humbucker üzerinden neck manyetik kullanıyorum. Şimdi pedalımızı açacağız. Bütün volümler kapalı. Buradan ilk önce gördüğünüz gibi ton kapalı, tonu veriyorum. Gain. Şimdi şuradan gözükemiyor galiba. Şöyle yapalım. Heh, evet, böyle daha net. Şimdi volümü biraz kısalım. Gain verelim. Gain'i en sona verelim. Bu neck'te single'dı. Şimdi neck'te humbucker yaptım. Şimdi şeye geçtim. Köprüye geçtim. Bridge'deyim. Şuradan drive'ı kısalım. Volüm verelim. Tonumuzu fullleyelim. Gain'imizi merkez yapalım. Evet, biraz volüm kapatıp gain'i fullleyelim. Tekrardan neck manyetik humbucker yapalım.
Biraz tonumuzu kısalım. Gitarımızı da göstereyim. Gitarımız Ibanez S540 Custom Made HSS dizilimde her biri single olarak kullanılabilen, biraz önce bahsettiğim şeyleri yapabileceğim ekstra bir switch'i olan bir gitar. Pedalımız burada. Gördüğün gibi. Dediğim gibi kullanılmamaya ve eski olmaya bağlı olarak switchler cızırtı yapıyor. Zaten bunu söylemiştin, sen de biliyordun. Mesela biraz daha kısalım, gain'imizi kısalım. Çok kısmışız volümü. Fonksiyonel olarak hiç sorunsuz çalışıyor. Dediğim gibi cızırtı yapabiliyor pot çevirirken. Ton da pek yapmıyor da işte volümde zaten. Gördüğün gibi. Umarım bu bilgilendirme işine yarar. Şöyle aletini göstereyim. Gördüğün gibi bu aletin çakması yok. İngiliz yapımı. Kozmetik olarak mükemmel durumda. Neredeyse hiçbir sıkıntısı yok. Şuradan biraz flash vereyim. Gayet güzel görünümlü, tertemiz bir koleksiyonluk pedal. Şurada görüyorsun, çok küçük bir boya aşınması var. Onun dışında aynı yerin karşısında var. Onun dışında bu yaşa göre çok iyi bir pedal durumunda. Jackları oynatınca ses geliyor. Neyden geliyor? Adaptörden geliyor. Evet. Olay budur. Umarım istediğim videoyu çekebilmişimdir.